Hepinize merhaba arkadaşlar. Sır Dizisi'nin kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün yine sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve bugün bu kutuları arkadaşlar, tam bu kutuları arkadaşlar hepsini ama hepsini açacağız.
Vay canına!
Sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. Yani çok heyecanlıyım. Acaba içinden karakter çıkacak mı falan mı filan mı? yüzde yüz süper ender çıkar çünkü süper enderleri tamamlamadım mı? Evet. Yok, tamamlamışım. Bir de da, Daryl var. Daryl. Daryl miydi bunlar, neydi?
Derim.
Daryl var işte, bir tek o. Diğerlerinin hepsi şey. Neyse arkadaşlar, önce bir maç yapacağız Malik'le beraber. Hangi maçı yapalım Malik? Yine Malik yanında. Malik olmazsa olmazı Brawl Stars'ın.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben Hüseyin'e diyorum ki bence sü e, süper şehir saldırısı oynuyor. Ben ne alayım? Ben Colt alayım. Colt iyi hasar.
Sen Colt al.
Hatta Mike alayım mesela, adam beni öldürdüğünde dondurabilirim.
Ben Nita'yı alıyorum. Evet. Ben Nita'yı alıyorum arkadaşlar. Hemen bir maç yapıp ondan sonra kutuları açacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, yeni gönderdiğimiz e, şey Brawl Stars videosunu izlemediyseniz şu yukarıda çıkan karttan onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Dondu. Kanki gelsene.
Dondum ya, internet çekmiş şu anda, ben de geldim, bekle. Yani şu anda.
Bitiririz bunu ya. Bu kolay bence bana sorarsan.
Yani çünkü bak zorluk e, ne diyor burada?
Aa!
Zorluk bir şey bir şey işte ya, şu anda hiç uğraşamam.
Allah! Boss geldi.
Normal öfkeli diyor.
Ben öldüm.
Boss öfkeli.
Ben öldüm.
Tamam, biz bunu bir öyle yaptık ya, şey yaptık. Ee, aldık diyorum.
Tam dondurdum Colt ölmesin diye yemin ettim bir tane de. Uf, bunu çok hızlı bitirdik bence. Bana sorarsan.
Ya, aynen. O da şehri hızlı bitirmeye çalışıyor.
Allah, ben donmak üzereyim var ya. Donuyorum, çok donuyorum.
Evet, şu keşke hiper ayım olsaydı şu anda.
Adamı dondurmam lazım.
Allah, öldüm ben. Kanka on sekiz saniye bekleyeceğim şu anda.
Biz azaltı yazıyor. Biz bitirdik galiba. Çünkü abi baksana onun onun şehri
Aynen, bitirdiniz bitirdiniz. Zorluk zaten normal, kolay mıydı neydi? Evet normal.
normal.
Zor yani, kolay yani işte.
Bunu bitirmeye çalışacak mı yoksa direkt kutuları açmaya başlayacak mı?
Yok, bunu bitirek ondan sonra hemen direkt ben kutu açalım.
Tamam.
Evet, kazandınız. Yani kazandık.
Şimdi ben de bir tane arkadaşlar az önce mega kutu açtım, hiçbir şey çıkmadı.
Evet bakalım, alalım yüz tane. Evet, bölümü tamamla.
Ben de bir büyük kutu açayım bir tane, belki bir şey çıkar. İnşallah bir şey çıkar arkadaşlar.
<gasps> Çok az kaldı.
Bence onu bitirek.
Bari bunu da yapak. Bir kere ben şey hesaplaşma yapalım.
Hiçbir şey çıkmadı.
Tek, hesap, tek hesaplaşma diyorum.
Hayır hayır şey yapak.
Çift hesaplaşma.
Ya bununla devam edelim ya, bu çok iyi.
He?
Bu çok iyi, buna devam edelim.
Yok ya, çift hesaplaşma oldu. Neyse tamam, hadi onu, onu mu yapak?
Ya bence böyle daha iyi.
Tamam hadi bakalım.
Hem
Bunu yapalım, inşallah gelir bir şey. Yani inşallah gelir bir şey diyeyim. İnşallah kazanırız da. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi kutu açılım videosuna geçebiliriz. Evet, yüz, yüz tane daha aldık. yüz jeton daha aldık.
Bir tane kutuya ben basayım. Bir tane kutuya sen bas. Eğer istersen.
Haydi bismillah diyerek ilk kutudan ilk kutuyu Malik basıyor. Hadi Malik bas kutuya.
Ben basayım. Ben savaş kutusundan başlıyorum. Hiçbir şey.
Hiçbir şey çıkmadı. Kötü oldu. Neyse.
Aa ben de istiyorum.
Şimdi büyük kutuyu ben açıyorum arkadaşlar. Hadi bir şey çıksın. Yine çıkmadı. Evet. Mega kutudan bir keresinde yedi yazmıştı. iki tane aksesuar çıktı.
Altı yazdı.
altı yazdı, karakter çıkıyor. Daryl'dır yüzde yüz ya.
Colette!
Yok. Colette çıktı.
Colette çıktı! Colette!
Colette çıktı arkadaşlar. İnanmıyorum arkadaşlar. Colette çıktı. Ne zamandan beri Colette'i bekliyordum. Şu an telefonu fırlattım yere resmen. Colette çıktı arkadaşlar ya.
Arkadaşlar hemen orana bak, hemen orana bak, hemen oran. Oran oran.
Tamam, ona bakacağım önce bir.
Abi Colette nasıl?
Arkadaşlar Colette çıktı ya. Dedim kesin Daryl çıkar ama Colette çıktı.
Orana bak, orana orana.
Oo.
Arkadaşlar oranımız inşallah çok düşmemiştir çünkü ilk kutudan direkt resmen mevzuyu bitirdik.
Aynen. Oranımıza bakalım. İnşallah.
Hadi.
Hadi oranımıza bakalım.
dokuz yüz doksan yedi bayağı düşmüş bence. bin yüzdü.
Olsun, hadi bakalım. Ben Daryl çıkar ya. Daryl çıkar çünkü bu videoda. Öyle sanıyorum.
Bir şey çıkmadı. Bu arada mega kutularımız boy.
Bir şey çıkmadı. Alalım altınımızı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Brawl Pass'ı açamıyoruz galiba, oyuna para yatıracağız.
Bilmiyorum, belli değil daha. Evet, güç puanımızı Colette'e verelim.
Colette ver, Colette ver, Colette, Colette, Colette. Abi nasıl Colette çıktı ya? Benim şansıma çıktı arkadaşlar.
Oo ya, Colette çıktı.
Bunu da yorumlara yazın.
<coughs> Ne şans. Aynen, Malik açtı mega kutuyu. Şanslı Malik.
Eğer otuz yazarsa bir şey çıkmadı. Hadi ya.
Hadi bakalım.
on elmas.
Evet, on elmas çıktı arkadaşlar. Şimdi
Bir şey çıkmadı yine. Abi bu ne? Bir şey çıkmıyor.
büyük kutu.
Mega kutuları ben açarım.
Yani oranımız düştü bayağı.
Mega kutuları ben açarım. Haberin olsun.
Tamam.
yedi yazıymış işte.
Ya bence bir Daryl çıkar diyeceğim de sanırım Mega Daryl'ın çıkacağı yok.
Aha mega. Ha ver açacağım ben.
Daryl. Hadi bakalım.
Bastı, basıyorum arkadaşlar.
Bas. Diğerlerine ben bas. O altı yazdı arkadaşlar.
Altı yazdı.
Daryl çıkacak. Daryl, Daryl.
Bak bekle. Daryl değil.
Bence Daryl çıkıyor. Yani dedim Daryl yani arkadaşlar, yani Süper Ender'den ne bekliyorsunuz?
Daryl çıktı be.
Daryl çıktı. Demiştim.
Aga be Daryl sen olmasaydın başka bir karakter çıkardı kesin.
Yok, çıkmazdı bence. Tamam e, şey Süper Ender'leri tamamlandık.
Zaten çıkacağı çıktı.
Aynen çıkacak çıktı yani. Colette çıktı daha. Ne yapayım daha?
Yok ya bitti.
Evet arkadaşlar bitti daha yani. Aynen bu kadardı.
Savaş kutusundan da bir şey çıkarsa Daryl'ı.
Yine bunu Colette'e vereceğim. Bu şeyi. Güç puanını. Ve bunu alacağım.
O aksesuar çıktı.
Oo, aksesuar çıktı. Nita'nın şeyi, pençesi çıktı. Yani bu kadardı yani. Bu kadar olur. Şimdi Colette'i deneyeceğiz arkadaşlar sizle beraber.
Arkadaşlar Colette çok iyi çıktı.
Aynen arkadaşlar ya, çok güzel çıktı. Şimdi çift hesaplaşma yapalım Malik'ten.
Çift hesaplaşma oynuyor. Tamam.
Haydi bakalım. Çok iyi çıktı ya.
Colette çıktı.
Bana da en son çıkan bir sırpıyı alıyorum ben de.
Aynen, hadi bakalım. Yani güzel oldu karakter çıkması benim için avantajlı şimdi yani.
Colette var ya, iyi karakter. Arkadaşlar bir de Brawl Pass açacağız. Brawl Pass'ten de yani bir Colette çıkmışsa bir efsanevi bekliyoruz biz.
Aynen. Yani bir efsanevi gelir. Maliye Crow çıktı. Mega kutudan mı çıkmış yoksa savaş kutusundan mı?
Savaş.
Savaş kutusundan arkadaşlar. Maliye Crow çıktı.
Arkadaşlar o andaki videoyu çekecektik ama ben sanmıyordum Mega Kutu'dan, e, savaş kutusundan bir şey çıkacağını. O yüzden videoyu başlatmadım. Bir anda Crow önüme çıkınca ben dedim nasıl? Allah Allah. Bu arada ben de şeyi
Evet yani zaten botlar gelecekti yani. Bot hep. Hepsi bot.
bana gelenler bot değil. Abi nasıl Colette çıktı sana ya?
Bir de bunu bir adam öldürsem ne olur? Aynen ya, çok iyi oldu o Colette çıkmaz.
Abi Colette yani.
Güzel.
Niye ultini oraya kullan? Ah <laughs> tamam, güzel öldürdüm. Kaç kaç. Hayır ölme.
Kaçıyorum zaten canım az.
Geldim.
Hmm, buraya kadarmış.
on bir can.
Oo, iyiymiş ultisi.
Ulti çok iyi bence.
Şu anda kullanmıyorum.
Yalnız sakın o Zocu'ya şeye gitme, ondan sonra alırlar.
Aynen onlar beni alırlar.
Direkt gidersen hayır.
Güzel yani, Colette çıkması iyi oldu. Yani başka ne diyebilirim ki?
Öleceğim.
Hop hop hop. Öldüm ben zaten.
Sen de öldün galiba.
Bu bekleniyordu. Mike niye orada duruyordun?
Oo. Hı?
İnternet bağlantısı kesildi.
Durmadım ki, ben gidiyordum.
Neyse, üçüncü olduk Colette'le beraber. Hemen Colette'i de şey yapalım arkadaşlar, yükseltelim. Şimdi. Ve arkadaşlar en iyi savaşçımız olan Daryl'ı deneyeceğiz. Hemen <laughs> Daryl'ımızı alıyoruz. Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey yapmayacağım. Evet ve o iyi. Evet. Şu an yükselttik arkadaşlar. Seviye dört oldu. Şimdi ee, arkadaşlar şimdi yüz yirmi üç elmasımız oldu. Ben bu sezon Brawl Pass'i açacağım mı açamayacağım mı belli değil. Çünkü açamıyorum. Neden arkadaş, hesaplamalarım, hesaplamalarımıza göre. Bakın bu taşı da alırsam mesela yüz otuz üç oluyor. yüz otuz üç elmasım oluyor. Bu yirmi alınca da yüz otuz üç, yüz kırk, yüz elli elmasım oluyor ve daha da elmas gelmiyor arkadaşlar. Belki para yatırabiliriz oyuna yani. O, o otuz elması alabiliriz arkadaşlar. Belli değil daha. Çünkü arkadaşlar on sekiz liraya otuz elmas. Yani Brawl Pass'i açmak için yatıracağız para mecburen arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok diyorum. Yani başka diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Colette çıktı işte. Daryl çıktı yani. Bir de yıldız gücü çıktı Nita'nın. Biraz daha sabretseydim ne olurdu acaba diye düşünüyorum. Yani bir elliye kadar biriktirirdim yine biraz sabretsem ama sabredemedim. Neden? Çünkü korkuyorum. Neden korkuyorum dedim şimdi haberim var sezon biter. Bir kere de öyle olmuş arkadaşlar. Bayağı biriktirmiştim falan filan derken değişik şeyler oldu işte. Kutum gitti. Kutularında yine malin harcadığını e, düşünüyorum ama e, Yani bilmiyorum, kararsızım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yani bu videoda böyle bu kadar bu kadar oldu yani. İsterseniz yine bir maç yapalım, sonra video sonlandıralım diyeceğim de şimdi videoyu sonlandıralım isterseniz arkadaşlar. Evet yani abone olup like atarsanız çok sevinirsiniz arkadaşlar bizi. Ve arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Eğer bu video yirmi like gelirse arkadaşlar, tamı tamına yirmi like istiyorum. yirmi like'da arkadaşlar yüzümüzü göstereceğiz oyun oynarken. Facecam kullanacağız arkadaşlar oyun oynarken, yani Brawl Stars oynarken yüzümüzü göstereceğiz. O diyerekten videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir şey demiyorum. Maç, maç sen bir şey diyor musun?
Yani ben Colette çıktı.
Colette çıktı.
Çok iyi.
Çok iyi. Başka <laughs> bir şey yok. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.